Sevgili arkadaşlar merhaba. Volkswagen Tiguan yenilendi. Daha doğrusu makyajlandı. İşte yeni Tiguan. Yeni Tiguan'ı anlatmaya geçmeden önce ikinci nesil Tiguan nasıl bir başarı gösterdi ona bir bakalım.
Ağustos 2007'de Wolfsburg'daki üretim hattından çıkan ilk jenerasyonundan beri Tiguan'a Touareg'in küçük kardeşi diye hitap ediliyor. Volkswagen'in kompakt SUV segmentine giriş yaptığı ilk modeli olan Tiguan, kısa zamanda hızla büyüyen segmentte Avrupa'nın en çok satan modeli haline geldi. Bugüne kadar 6 milyondan fazla üretilen Tiguan, bugün dünyanın en başarılı Volkswagen'i durumunda. 2016 yılında üretim hattından inmeye başlayan ikinci nesil Tiguan, LED farlar, römork manevra asistanı Trailer Assist, mobil bağlantı arayüzü App Connect, yenilikçi sürüş destek sistemleri ve renkli ek bilgilendirme ekranı Head-Up Display gibi öne çıkan özellikleriyle piyasada fırtına gibi esti. Daha geniş aileler için opsiyonel olarak 7 koltuk konfigürasyonu ile sunulan Tiguan Allspace, Eylül 2017'den bu yana ürün yelpazesini genişletiyor.
Ve işte yeni Tiguan'ın yenilikleri. Makyajla birlikte artık ezberlemiş olduğumuz donanım isimleri değişti arkadaşlar. Ve artık Tiguan'ın üzerinde sadeleştirilmiş yeni Volkswagen logosu var.
Yeni nesil Volkswagen modellerinde artık görmeye alıştığımız donanım seviyesi stratejisi yeni Tiguan'da Life, Elegance ve R-Line donanım seviyeleriyle vücut buluyor. Ve tabii ki bugün dünyadaki en başarılı Volkswagen, özgüvenini yeni Volkswagen logosunu üzerinde taşıyarak kanıtlıyor. Tüm modern Volkswagenler gibi modüler MQB platformunda inşa edilen yeni Tiguan, en güçlü yönlerinden biri olan ideal boyut ve aks mesafesini korurken, daha güçlü çizgilerle yenilenen tasarım detayları ve güncellenmiş teknolojileriyle yolların modern üyesi olmak için geliyor.
Makyajlanan Tiguan'da ön cephe yeni Golf 8 ile benzerlikler taşıyor. Özellikle de çamurluğa doğru uzanan ince far uçları. Yanda da bolca krom çıta var.
Bu etkileyici tasarıma önden baktığımızda modern Volkswagen tasarım DNA'sından izler taşıyan tamamen farklı bir görünümle karşılaşıyoruz. Touareg ve ardından Passat'ta karşımıza çıkan IQ Light, LED Matrix farlar hemen göze çarpıyor. Elegance ve R-Line donanım seviyesinde standart olarak sunulan, interaktif ve akıllı aydınlatma modlarına sahip olan Volkswagen'in en gelişmiş aydınlatma sistemi, farklı yol ve sürüş koşullarına göre otomatik olarak farklı aydınlatma fazlarına geçiş yapabiliyor. Tek farda bulunan 24 adet LED'den oluşan bu matris modül, isteğe bağlı olarak sunulan dinamik far asistanı sayesinde direksiyon açısı, hız, karşıdan gelen araç ve yaya trafiği ile hava koşullarına bağlı olarak bağımsız olarak kontrol edilebiliyor. Dinamik far asistanı ile beraber farlara entegre edilen dinamik ön sinyallerle fonksiyonel ve cezbedici görünümü tamamlanmış oluyor. Life donanım seviyesinde standart olarak sunulan çift optik LED farlarsa giriş seviyesinde de premium ön görünümü sağlıyor. Güncellenen far tasarımının uzantısı olarak yeni Tiguan artık daha güçlü görünen, daha yüksek konumlandırılmış ve genişletilmiş radyatör ızgarası yapısına sahip. Göz alıcı far grubuyla entegre, krom çıtalarla zenginleştirilmiş bu radyatör ızgarası tasarımı ve hemen altında yine güçlü bir krom çıtaya sahip güçlü tampon çizgileriyle yeni Tiguan her donanım seviyesinde daha sportif bir görünüme kavuşuyor. R-Line donanım seviyesinde bu güçlü tampon tasarımına eklenen parlak krom C formlu çıtalarsa hayranlık uyandırıcı. Tüm bu değişimin merkezine konumlandırılmış yeni Volkswagen logosuyla Tiguan artık tamamen yeni bir yüze sahip. Geniş ve atletik görünümünden yan tasarımda da ödün vermeyen Tiguan'ın keskin omuz çizgileri yine kapı kollarına entegre olarak stop lambalarına kadar uzanıyor. R-Line donanım seviyesinin en dikkat çekici tasarım öğelerinden biri olan ve kapı üzerinde bulunan R-Line amblemi sportif görünüme güç katarken, Elegance donanım seviyesinde biraz daha farklı bir şekilde kullanılmış. Krom çıtaların bolca kullanıldığı güçlendirilmiş yan görünüm, R-Line donanım seviyesinde bulunan gövde rengi aerodinamik kapı altı kaplamalarla bir bütünlük oluşturuyor. Yenilenerek 17 inçten 20 inçe kadar uzanan jant yelpazesi ve göz alıcı yeni gövde renkleri trafikte tüm bakışları üzerine çekecek güce sahip. Yeni Tiguan'ın her donanım seviyesinde standart olarak sunulan tavan rayları ise Life ve R-Line donanım seviyelerinde siyah renklerle bizleri karşılarken Elegance donanım seviyesinde krom olarak tercih edilmiş.
Arka cephede değişimin merkezi stop lambalarının iç yapısı. Yeni fonksiyonlar kazanan LED stoplar dış formunu koruyor. 3 farklı donanımda ayrı detaylar barındıran arka tamponda da değişiklikler var.
Yeni Tiguan'ın tasarımındaki sportif detaylar aracın arka kısmında da devam ediyor. İsteğe bağlı olarak sunulan dinamik LED sinyallerle güçlenen LED stop lambaları daha önce Touareg ve Passat'ta gördüğümüz yeni Volkswagen ışık imzasını taşıyor. Arkadan gelen trafiğin dikkatini daha erken çekebilmek için keskin bir animasyonla yanan fren lambaları ve elbette dinamik LED sinyaller artık hem daha modern hem de daha fonksiyonel. Merkeze konumlanmış yeni Volkswagen logosu ve şık model yazısının uyandırdığı premium etki biraz daha aşağı inildiğinde krom çerçeveli trapez egzoz dekorları ile tamamlanıyor. Elegance ve R-Line donanım seviyesinde standart olarak sunulan kolay açılır kapanır bagaj kapağı Easy Open Close özelliği sayesinde elleriniz doluyken de bagajı kolayca açıp 615 litrelik geniş hacmin keyfini çıkarabilirsiniz.
İç mekan tasarımında en önemli değişiklik direksiyonda gerçekleşti ve teknolojik yenilikler de barındırıyor. En şık yenilikse 30 renge kadar değiştirilebilen ambiyans aydınlatması.
Tiguan'ın içinde alışık olduğumuz minimalist ve özgün Volkswagen iç mekan tasarımına yüksek teknoloji ürünü detayların sofistike bir şekilde entegre edildiği ilk bakışta göze çarpıyor. Yeni nesil direksiyon simidi R-Line donanım seviyesinde dokunmatik kontrol yüzeylerine sahip ve rahatlıkla bilgi eğlence sistemini kumanda edebiliyor. 8 inç genişliğinde dokunmatik ekranlı Composition Media bilgi ve eğlence sistemi veya opsiyonel olarak sunulan 9.2 inç genişliğinde dokunmatik ekranlı Discover Pro navigasyon sistemine entegre olarak Apple CarPlay ve Android Auto fonksiyonlarının kullanıldığı App Connect Wireless üzerinden uygulamalar artık otomobile kablosuz olarak entegre edilebiliyor. Tabii geniş ön saklama bölmesinde bulunan 2 adet USB-C soket yardımıyla akıllı telefonların kabloyla bağlanması da mümkün. Bu soket girişlerinin çerçevesine ve vites kolu yüzeyine yerleştirilen ince LED ışık huzmesi ise oldukça şık bir detay. 30 renge kadar farklı iç mekan aydınlatma seçenekleri sunan çok renkli ambiyans aydınlatma, Elegance ve R-Line'da standart olarak sunuluyor. Yeni Tiguan'da isteğe bağlı olarak sunulan ve yüksek kaliteli ses deneyimi yaşatan Harman Kardon ses sistemi yer alıyor. Ses sistemi 10 adet hoparlöre 480 wattlık güç sağlayarak keyifli bir müzik deneyimi sunuyor.
Ses, önceden ayarlanmış 4 ses profili kullanılarak ayrı ayrı yapılandırılabiliyor.
Yeni Tiguan C-SUV sınıfında ilk olan iki özellik de kazandı. El hareketiyle ekran kaydırma ve dokunmatik klima ayarları.
Yeni Tiguan'ın sahip olduğu sezgisel kontrol metotlarından olan ve standart olarak sunulan harekete duyarlı kontrol, gesture kontrolle menü geçişleri basit jestlerle sağlanabiliyor. Bir diğer göze çarpan kontrol metodu da Touch Slider özellikli klima ünitesi. 3 bölgeli dokunmatik klima Klimatronic bu yönüyle segmentinde çok nadir rastlanan bir özellik. Dijital teknolojilerin yanı sıra Tiguan'ın iç mekanı gerçekten çok geniş ve ferah. Özellikle 18 santim ileri geri kaydırılabilir arka koltuk sırasında bu ferahlık çok net bir şekilde hissediliyor. Elegance ve R-Line seviyelerinde standart olarak sunulan panoramik cam tavansa gökyüzüne açılan en geniş pencerelerden biri.
Tiguan artık iki motor seçeneğiyle sunuluyor. 1.5 TSI ACT benzinli ve 2.0 TDI dizel.
Yeni Tiguan tüm tasarım ve güncellenmiş teknoloji öğelerinin yanı sıra güçlü motor seçenekleriyle de fark yaratıyor. 1.5 litre hacminde 150 PS motor gücüne sahip TSI motor 7 ileri DSG şanzımanla sunuluyor. TSI motorlarla entegre olarak sunulan aktif silindir yönetimi teknolojisi tüm Volkswagen'lerde olduğu gibi stabil bir sürüş esnasında otomatik olarak devreye girerek bu güçlü motorun ikinci ve üçüncü silindirlerini bir süreliğine devre dışı bırakarak kullanıcılarına yakıt tasarrufu sağlıyor. Dizel motorda ise 2 litre hacme sahip 150 PS gücündeki TDI seçeneği yer alıyor. Tüm motorlarda yüksek verimlilik düzeyleri, düşük emisyonlar ve güçlü tork ön plana çıkıyor.
Ve Tiguan'ın fiyatlarına geldi sıra. Tiguan 4x2 ve 4x4 olmak üzere 3 farklı donanım paketi ve 5 ayrı fiyatla sunuluyor.